Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte kurumsal için oldukça önemli bir ürüne yakından bakacağız. Kurumsal bir çözümle karşı karşıyayız, onu en baştan söyleyeyim. Bu gördüğünüz bir hoparlör değil. Bu görmüş olduğunuz bir video konferans kamerası. Ve gerçekten öyle özellikleri var ki ya bu neymiş diyorsunuz. Ürünü aldık, hani markadan geldi, belli bir süre bir test ettik, kullandık, araştırdım. Ya dedim neler varmış ya dedim, hani gerçekten özellikle bu toplantı odalarında kullanmak için mükemmel bir ürün yapmış Logitech. Önceki versiyon için internette araştırma yaptığımda 1 milyondan fazla satıldığını gördüm. Bu Meetup 2 modeli daha güncel versiyonu ve yine akıllı özelliklere sahip, yapay zeka desteği var. 4K'lık bir kamerası var. Lafı daha fazla uzatmadan gelin videomuza başlayalım. Ürünün özellikleriyle hızlıca başlayacak olursak ürün 4K bir kameraya sahip. Performans açısından da 120 derecelik bir görüş açısıyla karşımıza çıkıyor. Yakınlaşma durumlarında da 4x yakınlaştırma yapabiliyor. Ürünün en büyük avantajlarından bir tanesi yapay zekaya sahip oluşu. Yapay zeka yardımıyla her katılımcı için gerçek anlamda eşit bir toplantı deneyimi sunulabiliyor. Örnek vermek gerekirse grup konuşmalarını insan grubunu otomatik olarak kadraja alabiliyor. Izgara görünümünde ise yani her kullanıcı sanki farklı ortamdaymış gibi hepsini croplayıp toplantı ekranında herkese farklı bir ekran diziyor. Örnek veriyorum, illaki bir online toplantıya girmişsinizdir. Girdiğinizde nasıl bir ekrana karşılaşırsınız? Böyle küçük küçük ekranlarda farklı farklı insanlar karşınızda olur değil mi? Bu ürün işte bir odadaki insanları o şekilde bölüyor ve konuştuğunda kimden sesin çıktığını algılayıp o kısmı yeşil yakıyor, yani ses geliyor diye. Gerçekten güzel bir detay olduğunu düşünüyorum. Devam ettiğimizde konuşmacı görünümünde aktif konuşmacının görüntüsü ekrana veriyor. Ancak alt tarafta ek olarak oda komple olarak da gösterilebiliyor. Yani bu da şöyle düşünün. 5 kişisiniz, biriniz konuşuyorsunuz. Odada var ama sizin tek olarak kadraja girmeniz gerekiyor. Burada direkt olarak sizleri gösteriyor ama odanın bütününü de gösteriyor. Bu da bence yine güzel detaylardan bir tanesi olmuş. Kamera alanı ise kadraj alınacak alanı ayarlamayı ve cam oda gibi durumlarda arkadan geçen kişileri ortadan kaldırmayı sağlıyor. Sizler kadrajı belirleyebiliyorsunuz. Hani örnek veriyorum, ayarlamalarınızla birlikte cam odadan yan taraftan biri yürüdüğünde onu algılamaması gerektiğini bu şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Bu bahsetmiş olduğum detaylar toplantı ortamı için gerçekten oldukça önemli detaylar. Ve yine devam etmek gerekirse, çünkü bu ürünün çok fazla özelliği var. Burada deneyim kısmına geçmek istiyorum. Şimdi bu tarz detaylar neden önemli? Toplantı ortamlarındaki özellikle bu ürün bir kurumsal çözüm. Baktığımızda şirket için önemli toplantı olabilir, önemli görüşmeler olabilir. Bazı firmalar günde 2-3 tane toplantıya giriyor ki her seferinde buna düzen ayarlamak zor.
Bu ürün işte burada gerçekten oldukça mantıklı çözümlerle birlikte geliyor. Az önce bahsetmiş olduğum detaylar bence gerçekten önemli detaylar. Ses tarafına geliyorum. Ses tarafı da oldukça önemli. Çünkü görüntü de ses de iyi olması lazım ki karşı tarafla sağlıklı bir iletişim kurabilelim. Ses tarafına baktığımızda yine mükemmel çözümler görüyoruz dediğim gibi. Konuşma ortamındaki farklı mesafelerden gelen konuşmaları algılayabiliyor ve yüksek ve alçak sesleri belli bir seviyede tutuyor. Yani aslında ikisi eşit durabiliyor. Örnek veriyorum, bu ürün masanın en başında duruyor. Ben masanın en sonundayım. Bir çalışma arkadaşım da bu ürüne daha yakın. Onun sesi otomatik olarak tabii ki daha yüksek gidecek. Benim sesim daha az gidecek. Ancak buradaki yapay zeka durumu ile birlikte aslında bu ortadan kalkmış oluyor ve sizlerin sesleri ortalama seviyede aynı seviyede iletiliyor. Bu da bence yine önemli detaylardan bir tanesiydi. Ve geliyoruz yapay zeka birlikte tabii ki gürültü ve yankı engelleme detayları. Burası bir stüdyo. Stüdyo olduğu için de sesin yankı durumu, arka plandaki gürültüleri engellememiz gerekiyor. Mesela yan odadan ses gelmez buraya. Burası aslında iki odalı bir yer, stüdyo. Ama yan odadan ses buraya gelmez. Benim sesim de dışarı çıkmaz. Gürültü durumu zaten yok. Ama bu ürüne baktığımızda şimdi örnek veriyorum, bir toplantı odanız var. Cam mekanla çevrili ve ne kadar yalıtım olabilir, değil mi? İşte bu üründeki yapay zeka desteğiyle birlikte ki yapay zekanın bu konuda büyük avantajlarını farklı ürünlerde gördük. Bu üründe de görüyoruz. Gürültü ve yankı engellenebiliyor. Mikrofon olarak baktığımızda ise üründe çok yönlü 6 mikrofon bulunuyor. Hoparlörler ise 55 mm büyüklüğünde. Bizler sizlere ürünü detaylı şekilde gösterdik ancak şu mikrofon kısmını değinmek istiyorum. Çok yönlü mikrofonlar işte çevresel ses deneyimini bizlere yaşatabiliyor. Yani farklı ortamlardan, farklı uzaklıklardan konuşanların sesi bu şekilde algılanabiliyor. Bu da bence bu ürüne büyük avantaj katan detaylardan bir tanesi olmuş. Az önce bahsetmiş olduğum bu akıllı özellikleri gelin birlikte bir deneyelim. Ortamda yapmış olduğumuz testlerde nasıl bir görüntü ortaya çıkmış, nasıl sonuçlar vermiş bunları görelim. Evet, şimdi sıra test kısmına geldi. Mustafa ile birlikteyiz. Videomuzu kurgulayan kişi kendisi.
Merhabalar.
Şimdi Logitech'in bir uygulaması var. Logitech Sync isimli. O uygulama üzerinden çeşitli kontroller yapabiliyoruz. Az önce bahsetmiş olduğum bu akıllı özellikler var ki detay görüntüsü olarak farklı bir test yer işte yerimizi değiştirdik, konuşuyoruz falan diye.
Evet.
Onları da göreceksiniz. Şimdi bir konuşmacı moduna alıyorum Mustafa ben.
Tamam.
Ve senden konuşmanı rica edeceğim.
Şimdi burada konuşmacı moduna geldiğimde aslında mikrofon sayesinde cihaz beni algılayıp bana doğru yakınlaşması gerekiyor. Bu modun özelliği bu. İki kişi aynı anda kadrajdayken konuşmacıya dönüp ona yakın bir çekim alması gerekiyor. Bu da aslında tam olarak şu anda görmüş olduğunuz görüntü.
Şimdi sen konuşuyordun ya, şimdi ben konuşuyorum. Bakalım ne kadar hızlı geliyor. Ufak gecikmelerin olması normal. Evet, bakın şu an kamera genişledi. Bana doğru zoom yapması gerekiyor. Bakalım ne zaman zoom yapacak. Şu an konuşmaya devam ediyorum tabii ben. Yine hani ekrana bakıyorum arada ama. Evet, şu an konuşma sırası bende olduğu için bana verdi. Ve bu kısım bu şekilde, yani Konuşmacı modu iyi çalışıyor.
Evet.
Sen konuş abi yine bir.
Ben şimdi konuşmaya devam edecek olursam da cihaz yine aynı şekilde senden çıkıp öncelikli olarak geniş açıya geçiyor. Önce konuşmacının nerede olduğunu tespit ediyor. Bu sayede geniş açıdan sonra konuşmacı hala sürdürüyorsa konuşmasını o konuşmacıya doğru yakınlaşmış oluyor.
Ve bence görüntü kalitesi anlamında da mikrofon performansı anlamında da iyi veriyor.
Evet. İyi bir performans.
Şimdi abi gelelim burada şunu seçelim. Grid View.
Evet.
Bu da aslında bizim toplantılarda gördüğümüz bu görüntü kaydı. Evet, bir genişi aldı şu an. Bir ayarlama yapıyor herhalde. Çok iyi.
Evet. Şu an aslında ikimiz de sanki farklı mekanlardaymışız gibi.
Evet, şu an ayarlaması güzel. Şimdi biz tam olarak kameraya neden bakmıyoruz? Üstünde bir monitör var.
Evet.
Monitör üzerinden kontrolleri yaptığımız için tam bakmıyoruz. Hani onu da eklemiş olalım. Şimdi bir de grup konuşması kısmı var. O da aslında en genişinden ne kadarlık alan konuşuyorsa onu gösteriyor ama ben bir test yapacağım.
Evet.
Evet, bahsetmiş olduğumuz özellik de bu şekilde çalışıyor aslında. Yani açınıza göre de aslında burada bir değişiklik yaptığını da söyleyebiliriz. Dışarı doğru çıktığımızda dışarı doğru. Mesela şimdi normal oturma pozisyonumuza gelelim. Kamera zoom yaparak aslında daha böyle oturaklı bir hale getirecek görüntü. Şu an en genişi görüyorsunuz ve hop.
Kesinlikle olması gereken şey. Yani bir kameraman varmış gibi aslında cihazın başında.
Evet. Her şeyin ayarlamasını yapıyor. Zaten ekran kaydı olarak da ekranda göreceksiniz. Bu ürünün kamera ayarları özelleşebiliyor. Her şeyi özelleştirebiliyorsunuz.
Şekilde.
Bu konuda herhangi bir sorun yok. Yani ürünün uygulaması genel olarak bu şekilde. Ufak detaylar var bahsetmemiz gereken bence. Ürün her ne kadar güzel olsa da yazılım tarafında biraz bence törpülenmeye ihtiyacı var. Neden? Şimdi Logitech Sync uygulamasında her şey kontrolü yapılabiliyor ama bazı kontroller için gecikmeler görüyorsunuz. Yani şu an kamera gecikmesinden bahsetmiyorum. Örnek veriyorum, yaptığınız bir ayarlamayı sizlere belki 15 saniye sonra gösteriyor. Siz o sırada farklı bir ayarlama mı seçtiniz? Ona geçiyor, ondan ona geçiyor, ondan ona geçiyor. Orada ufak bir kafa karışıklığı var. Uygulamanın son güncelleme tarihi 2023'tü sanırım. Hani umarım burada bir güncelleme gelir ve nasıl söyleyeyim, burada bir düzeltme olur.
Yeni bir güncellemeyle bu durumda aslında daha iyi, daha verimli bir hale geçer.
Şeyden de bahset abi istersen. macOS, Windows meselesi.
Evet, şimdi biz cihazı ilk başta Mac cihazda test ettik. Hatta birden fazla Mac cihazda test ettik ki hani cihazda mı sorun var bunu anlayalım diye. Baktık ikinci cihazda da aynı problem oldu. Sen bir de Windows'ta deneyelim dedin.
Sonra ne oldu abi? Mevzu, şu an mesela gecikme gördüğünüz kamera tarafında böyle bir durum var.
Evet.
Windows'ta şu an testimizi yapıyoruz ve Windows'ta sorun olmadan, yani yine gecikmeler var. 5 saniye, 4 saniye ama sorun olmadan kullanmamızı sağlıyor. Ve şu an mesela speaker, hani konuşan kişinin modunda çalıştığı için direkt olarak dönüp bana geldi.
Evet.
Farklı bir seçim yaptım mesela şu an grup görünümüne geçmek istiyorum. Yani ızgaralı görünüme geçmek istiyorum. Tıkladım, tıklıyorum ama şu an maalesef işlenmiyor. Hani burada bir dediğim gibi bir güncelleme Bu uygulamaya şart. Mesela seçimim şu an gerçekleşti. Bakın anladınız zaten seçtim dedikten sonrasında. Şu an ve görüntü de bu hale geldi. Yani bazı durumlarda hızlı yapıyor. Mesela şu an çok hızlı yaptı. Şu an bir daha seçtim. Bakalım ne kadar hızlı yapacak. Yine hızlı yapıyor ama yani mesela Windows'ta bu stabil hali.
Evet.
macOS hiç böyle çalışmıyor.
Doğru.
Böyle bir detayımız var. Kamera modlarını gördünüz. Kamera performansını gördünüz. Bence kamera performansı böyle bir ürün için gayet başarılı bir toplantı odasında bütün işlemleri karşılayacaktır.
Başarılı. Tabii. Ve sürekli de uzak mesafeden bak biz sizlerle görüşüyoruz. Daha yakına gidip daha da doğru.
Biz şu an bayağı uzaktayız bu arada.
Evet.
Yani bayağı bayağı uzaktayız yani.
Normalde hani kimse kameraya bu kadar uzak konuşmayı tercih etmez.
Şöyle düşünebilirler hani izleyenlerimiz. Toplantı odasındaki biz mesela şu an en arkada oturuyoruz gibi düşünün.
Evet. Doğru, doğru.
Masanın en arkasında oturuyoruz gibi düşünün. Çünkü arada bayağı mesafe var. Mesela grup görünümüne geldiğimde bakın geniş açıdaki halini görüyorsunuz zaten.
Bir de mesela masanın sonunda kalan kişiler mesela sadece önünde bir şey engellemiş olsun. Kafan gözüksün sadece, seni yine algılayıp seni mutlaka yine bir ekrana koyuyor.
Aynen, aynen. Bunlar başarılı özellikler diyoruz ve hoparlöründen bahsettik zaten. Yüksek sesi var dedik. Mikrofonu da gördüler. Kamera performansından da bahsettik. Eksi kısmından da bahsettiğimize göre hadi gelin yavaş yavaş kapanışı ve ek özelliklere doğru geçelim. Evet, sonuçları gördünüz. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim ek detaylara devam edelim. Bu ürünü bizler hangi programlarda kullanabiliyoruz? Aslında mantık olarak baktığımızda ürün kamera olarak geçtiği için çoğu programda kullanabiliyoruz. Ancak lisans tarafına baktığımızda bu ürünün tabii ki Logitech olmasından kaynaklı avantajları mevcut. Örnek vermek gerekirse Zoom, Microsoft Teams, Google Meet gibi platformlarda sorunsuzca bu ürünü sizler kullanabiliyorsunuz. Ürünün genel olarak performans detayları da işte bu şekildeydi. Yani kullanışlılık kısmını detaylandırdığımızda şunu söyleyebilirim. Bu ürünü televizyona bağladığınızda ve USB-C kablosu var bunun, aktif diye geçen aktif USB-C kablosu var. 5 metrelik bir kablo. O kabloyu bundan masanıza çektiğinizi varsayıyorum. Her bağlantınızda işlem bitti. Bu kadar. Yani başka bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sorunsuzca bağlanabiliyorsunuz. Bir kısmını televizyona takıyorsunuz arkasındaki portlar yardımıyla. Üründe zaten Ethernet portu da bulunuyor. Ethernet portuyla internete bağlanabiliyor ki Wi-Fi desteği de mevcut. Yani uzaktan kontrol desteği de var. Logitech'in bir uygulaması var, Sync isimli. O uygulama üzerinden kontrollerinizi yapabiliyorsunuz, özelleşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Bunlar önemli detaylar. Arkadaki portları kullandığınızda ve bütünüyle baktığınızda ki bu ürünü biraz daha böyle dallanıp budaklandırabiliyorsunuz. Ortaya gerçekten güzel bir performans çıkmış oluyor. Şimdi devam edecek olursak gizlilikten bahsetmek istiyorum son olarak. Bu üründe gizlilik de önemli hale gelmiş. Neden? Örnek veriyorum. Sizlerin çalıştığı şirket çok önemli bir şirket ve görüşmenizde bu toplantı odasında NDA'li bir ürün var. Yani örnek veriyorum bir telefon var. Daha dünyada tanıtılmamış. Çok basit bir şey göstereceğim size. Bakın burada bir kızak var.
Tak, kamera kapandı. Açtınız, tak, kamera açıldı. Bu şekilde de güvenlik konusunda kendinizce önleminizi alabiliyorsunuz diyorum. Bu videoda sizlerle birlikte kurumsal bir çözüme yakından bakmış olduk. Gerçekten güzel bir çözüm. Fiyat için de aynı şeyi söyleyebilirim. Hani şu an internette baktım 59.999 TL'lik bir fiyatla karşılaştım ama burada önemli olan nokta şu. Biz webcam olarak bakıyoruz. Öyle bakmamak lazım. Bu bir toplantı ürünü, video konferans için gelişmiş bir kamera ve kamera dışında farklı ses özellikleriyle birlikte de sizlere profesyonel bir çözüm sunuyor. Bu ürünü aldığınızda ki yani baktığımızda bu ürün grubu 1 milyondan fazla satan bir grup. Hani baktığımızda bunu görebiliyoruz. Bu ürün de bence yine kendi segmentinde iş yapabilecek bir ürün. Sizler bu tarz ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.